Thanks, Professor.
Goodbye.
Have a nice day.
Goodbye. Papers in hand, Mister Byer.
Professor Nash?
Can you see him?
Yeah.
You sure? You're positive he's within your vision. Good. And forgive me, I'm just always suspicious of new people.
Bu tarafa gel. Beni dinle, yapabilirsin. Hadi Adam, hadi. Bu tarafa gel.
Peygamberimize atılan bu iftira şahısların hakikati açıklayamadıkları için varsayımlar üzerine ortaya attıkları bir yalan. Onlar Hazreti Muhammed'in vahyi ve yaşantısını ya yeteri kadar iyi öğrenememişler ya çok iyi bildikleri için hakikatten tek kaçış yolunun bu olduğunun farkındalar. İman etmeyenlerin Hazreti Muhammed'in vahyi hakkında sunabileceği en büyük argüman onun haşa şizofreni gibi bir psikolojik bozukluğa sahip olduğunu iddia etmek. Çünkü Hazreti Muhammed'in vahyinin incelenmesinde kullandığımız haber delilinden biliyoruz ki Hazreti Muhammed ya bilerek yalan söyleyen birisi ya farkında olmadan yalan söyleyen birisi, yani bir psikolojik bozukluğu var. Ya da Hazreti Muhammed gerçekten Allah'tan vahiy alıyor, doğru söylüyor. Yani bu seçeneklerden başka Resul'ün aldığı vahiy karşısında bir seçenek yok. Bu argümanı sunanlar da onun menfaat uğruna yaşamayan, bu şekilde yaşamamış birisi olduğunu bilince doğal olarak tabii ki de böyle bir argüman sunuyorlar. Çünkü inkar etmek için başka bir pozisyonları kalmıyor. Allah korusun ben yarın bir gün kafir olsam ben bu argümandan başka bir argüman sunamam yani. Çünkü kafir olsaydım da bilirdim ki Hazreti Muhammed bilerek yalan söyleyen birisi değil. Allah'tan vahiy aldığını da inkar etmişsem onun deli olduğunu iddia etmekten başka bir açıklama metodum olamaz. Bunun da mümkün olmadığını bildiğim için sadece bunun üstüne böyle hani bir argüman yapıyormuş gibi konuşurum ama bir temel inşa edemem tabii ki. Kimsenin de edemeyeceğini göstereceğim birazdan. Zamanında müşrikler Kur'an'a karşı duramadıkları için bu iftirayı kullanmışlar. Ellerinde başka bir şey yok yani. Yunus suresinin otuz sekizinci ayetinde Allahu Teala şöyle buyuruyor. Yoksa onu, yani Kur'an-ı Kerim'i Muhammed kendisi mi uydurdu diyorlar. De ki eğer doğru söyleyenlerseniz siz de onun benzeri bir sure getirin ve Allah'tan başka çağırabileceğiniz kim varsa onları da yardıma çağırın. O dönemlerde müşrikler, münafıklar, kafirler, artık aklınıza gelen herkes toplanıp Kur'an'daki surelere benzer bir sure getirebilselerdi Kur'an'ın iddiası çürümüş, İslam davası sona ermiş ve bu kadar savaşa, kılıca, kana falan gerek olmayacak. İslam birkaç kelimeyle bitecek. Böylece müşrikler de Kabe'den gelirlerini almaya devam edip zevk içinde hayatlarına devam edebileceklerdi. Kevser suresi bile üç cümleden oluşuyor yani. Müşrikler Kur'an'ın bu belagat mucizesini bildiklerinden bu iddiaya cevap veremediler. Ve Resul'e ne diyorlar? Kahin, deli. Bu tarz lakaplar takıyorlar. Hakikatten kaçmak için buldukları kılıflardan biri de bu delilik iddiası olmuştu. Bugünkü kafirler de bu pozisyondan başka bir pozisyonda değiller. Eğer Hazreti Muhammed'e şizofreni diyorsak şizofreni nedir? Hazreti Muhammed'in hayatını incelediğimizde bir şizofreni hayatı çıkıyor mu? Diğer hastalardan başka bir hastalık olabilir mi? İşin ehli doktorlar bu konularda neler söylüyor gibi sorulara cevap bulup öyle konuşmamız gerekiyor. Ondan sonra bu hastalıkları Resul'ün hayatıyla kıyaslayacağız. Sonra defteri kapatacağız inşallah.
Böyle yapmayı uygun gördüm çünkü topluma baktığın zaman şizofreni nedir diye soruyorsun. Adam peygamberlik ilan ediyor. Ha, o zaman şizofren. Yani nerede bir akıl hastası görseler şizofren diyorlar. Şizofreninin ne olduğunu toplumun çoğu bilmiyor. Öyle sosyal medyada gördüğünüz peygamberlere şizofren diyen andavallar da bilmiyor şizofrenin ne olduğunu. O yüzden önce bir şizofrenin ne olduğunu anlatmak lazım. Şimdi şizofreni nedir? Kısaca var olmayan şeylerin var olduğunu sandıran halüsinasyon ve paranoyak düşünceler içeren psikolojik bir hastalık. İçerisinde korku ve paniği de barındırıyor. Bu rahatsızlık gündelik yaşamda sorunlara neden oluyor. Güven problemlerine kapı açıyor. Hastalığın belirtilerini sayayım. İçe dönüklük, asosyallik, az konuşma, anormal davranışlar, odaklanma bozukluğu, abartılı hareketler, tepkiler, söylenenleri dinlememe, düzensiz konuşmalar. Psikotik tepkilerse algılama, düşünme, hareket etme deneyimlerine bağlı şizofreni belirtileri olarak sıralanabiliyor. Halüsinasyonlar, sanrılar bunlar ne demek onu da açıklayayım. Halüsinasyon dediğimiz şey gerçekte olmayan şeyleri görme, duyma, atıyorum kokusunu alma vesaire bu tarz bir bozukluk. Sanrı dediğimiz şey mantıksız tepkiye neden oluyor. Çevresindekilerin kendisine zarar vermeye çalıştıklarını falan düşünüyorlar yani. Düşünce bozukluğu konuşmayı bırakabilir, farklı konulara atlayabilir, anlamsız şeyler söyleyebilir. Zaten kelimenin kendisinden de anladığınız gibi düşünce bozukluğu, yani beynin normal bir insanın konuşma şekliyle ilerlemiyor. Mesela ben şu an böyle konuşuyorum ya, bir anda desem ki hayır inancı falan, yani böyle bir konuya girsem ne alaka dersin, düzensiz konuşma dersin, devrik cümleler falan, bu sıkıntı olur, göze batar, böyle düşünebilirsiniz. Hareket bozukluğu da anormal hareketler, bunu biraz daha açacağım ileride. Negatif belirtiler dediğimiz şeyler var. Onlar şöyle: sosyallik düşük, aktivitelere ilgi düşüşü, asosyal tavırlar, duygularını belirtememe, zevk alamama, sıkılma, özellikle soluk yüz mimikleri, donuk yüz, düşük enerji, anlamsız şeylere fazla vakit harcama. Bilişsel belirtiler, hafıza sorunları, konsantrasyon sorunları, zorlu konuşma takibi, hatırlama güçlüğü, karar verme güçlüğü, bilgiyi işlemede sorunlar, dikkat etme zorluğu, yavaş hareket etme, uyku bozukluğu, ışık ve gürültüye duyarlılık, kişisel hijyen eksikliği, beden dilinde değişiklik olarak sıralanıyor. Şimdi şizofreni çeşitlerini güncel olarak kaldırdılar. Eski tiplerini şu an ekrana vereceğim. Okumayacağım bunları. Zaten birkaç tane kısa kısa var. Ekrandan okursunuz, o yüzden okumayacağım şu an. Şizofreni neden oluyor? Biraz onun üzerinde duralım. Birçok bilişsel kaynak faktörden etkilenerek ortaya çıkan bozukluklara, genetik yapıya, enfeksiyon hastalıklarına bağlı olarak ortaya çıkabiliyor. Aşırı stres ve sosyal alanda maruz kaldıkları zorbalık da bu hastalığı tetikleyebiliyor. Bazı araştırmalardan dolayı bazı doktorlar da anne karnında meydana gelen fiziksel bir bozukluğun sonucu olarak düşünüyor bunu. Ama net bir bulgu yok bu konuda. Güncel olarak makaleler yayınlandıkça ne olduğu tam da açıklanır diye düşünüyorum. Yani buraya kadar şizofreni nedir bunu gördük. Peki bunları gösteren her insan şizofreni mi? İnsanlar bir hastalık gördüğü zaman onun belirtilerinin karşısında hemen aa ben de bu hastalığa sahibim diyebiliyor. Mesela bu Altay'ın yayınladığı D E P videosundan sonra yorumlara bakıyorsun, ben D E P'mişim, ben D E P'mişim, ben D E P'mişim. Daha D E P falan değilsiniz ya. O belirtileri gösteren herkes D E P olmuyor. Şizofreni belirtilerini gösteren herkes de şizofren olmuyor. Onu anlatacağım şimdi. Tanı nasıl koyuluyor bunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Tanıyı temel teşhis muayenesiyle koyarsınız. Diğer hastalıklardan farklı tespit ediliyor bu. Kan tahlili, beyin görüntülenmesi gibi şeyler yapılıyor. Psikolojik testler yapılıyor. Sizi makineye sokuyorlar, bakıyorlar size. Öyle iki konuşmayla olmuyor bu işler. Bir de tanıları da yalnızca psikiyatri uzmanları veriyor. Öyle sosyal medyada iki tane gerizekalı Zekalıyı görüp de aa peygamberler şizofrenmiş diye lanse edemezsiniz. Bu işler o kadar basit değil. Şimdi tanı konulmazsa ne olur? Tanı konulmazsa daha da beter olur. Bu adam şizofreni ise ve tanıyı koymadıysanız, tedavi etmediyseniz daha da kötüye gider. Zamanla kişiler kendini iyice izole eder, sosyal statüde yer bile edinemeyebilirler. Sanrıları ise iyice tetiklenir ve gerçeklik algılarını yitirebilirler. Hastaların yüzde beşi intihar etmiş, hayatını kaybetmiş, yarısı da intihara teşebbüs etmişler bak. Yarısı deniyor intihar etmeyi ama başaramıyor. Tedavisiz kalan kişi de ailesiyle çok kötü geçmeye başlayabilir. Yani şimdiye kadar anladık ki şizofreni hastalığı sanıldığı gibi ilahtan vahiy aldığını iddia eden birisine doğrudan yapıştırılabilecek bir şey değil. Bazı detaylara da girerim, ondan sonra Hazreti Muhammed'in şizofren olmadığını zaten kendiniz anlayacaksınız. Psikososyal becerilerinden dolayı evlilik oranları düşük. Özellikle de erkeklerde daha düşük. Şizofreni hastalarının sadece yüzde otuz iki nokta dokuzu evli ya da partner sahibi. Evlilik şizofreni hastalarının yaşama bağlanma konusunda avantajı oluyor. Ama şizofreni hastasının eşine zarar verme riski, hatta öldürme ihtimali bile var. Bazen evliliğin yükünü kaldıramıyorlar. Hindistan'da mesela bir araştırma yapılıyor bu konuda. Evlilik eylemlerinden kaçınıyorlar. Cinsellik olur, sohbet etmek olur, birlikte gezme olur, el ele tutuşmak, bunlardan kaçınıyor. Bir de cinsel bir kontrolsüzlük var şizofreni hastalarında. Burayı hani istiyorsanız atlayabilirsiniz. Doğrudan şizofreni hastalarının röportaj kısmına geçebilirsiniz. Yani kısa sürecek de yine rahatsız oluyorsanız falan geçin burayı. Yani bazen şizofreni hastalarında anormal cinsel hareketler olabiliyor. Mesela hasta ulu orta mastürbasyon yapabiliyor. Pervasız cinsel tavırlar takınabiliyor. Araştırmalara göre şizofreni hastası olan eşlerin partnerlerine dair sorunlar yaşadığı ifade ediliyor. Mesela cinsel isteği azalıyor. Erken ejakülasyon oluyorlar. İstemsiz ilişkiye giriyorlar. Uygun olmayan kişi veya nesnelere cinsel arzular duyuyorlar. Libidoları azalıyor vesaire. Neredeyse hastaların yarısı da cinsel birliktelik sonrası istek azalması oluyor. Ha, bu sorunlar bazen değişiklik gösterebiliyor tabii de yani yapılan testler şizofreni erkek hastalarda özellikle böyle tepkilere neden oluyor. Yani muhatabımız erkek olduğu için ben burada erkekler üzerine konuşuyorum. Yoksa bir kadın şizofrenisi nasıl oluyor onun üzerinde değilim şu an. Sadece erkeklerin üzerinden ilerliyorum istisnalar dışında. Şimdi bir de şizofreni hastalarının röportajlarını dinleyelim. Yani şizofreniler neler anlatıyor. Başkalarının söylediklerine de yer veriliyor. Topluca özetleyeceğim şimdi. İnsanların hepsinin size karşı tehlike oluşturduğunu düşünmeniz, çevrenizi sorguluyorsunuz. İstediklerini yapmak neredeyse imkansız onlar için. Asosyallik baş gösteriyor. Mutlulukları, hevesleri, hayalleri, umutları yok. İlaçlarını almazsa birini öldürmek ya da dövmek istediğini söyleyenler var. Beden dilleri zayıf. Kalabalık ortamlarda zihinleri inanılmaz zorlanıyor. Tek engel ortamı terk etmek. Mesela ben şu an kalabalık bir ortamda bu podcast'i dinleyen kişiyle konuşsam ne olur? Kalabalıktan etkilenip de karşımdakini duyamamazlık gibi bir sorun yaşamam. Ortamın gürültülü olmasından bahsetmiyorum. Birbirimizi duyabilecek şekilde. Şizofreni hastaları oradaki bütün sesleri karşıdaki kişinin sesiyle eşdeğer olarak duyuyor. O şekilde algılıyor. Ve etraf karışmaya başlıyor artık. Algıları karışmaya başlıyor. İnsanı duyamamaya başlıyor. Tepkiler verememeye başlıyor. Ve zorlanıyor beyni. Normal bir insanda bu beyin yok.
Doğrudan karşıdaki tekil kişiye odaklanırsın ve rahat olarak dinleyebilirsin onu. Ama şizofrenilerde öyle değil. Becerileri köreliyor. Mesela John Nash var. Ünlü bir matematikçiyken bu hastalıktan sonra darmaduman oluyor adam. Son olarak da çabuk sinirleniyorlar. Şizofreni hastalığının insanları nasıl etkilediğini güzel bir örnek olarak görmeniz için John Nash'i gösterebiliriz. E kendisi çok zeki bir matematik dehası, yani inanılmaz bir şey. Şizofreniye kapıldıktan sonra eski dahilinden eser kalmıyor. Uzun yıllar eski dehalığına dönmeye çalışıyor. Yani biyografi filmini de buraya bırakıyorum. on altı yaşını doldurduysanız izlersiniz. Şizofreni hastalarında madde kullanımı da var arkadaşlar. Hastaların yüzde kırk yedisinin madde bağımlısı olduğu sonucuna varılıyor. Hastalar tarafından zevk verici maddeler yaygın olarak kullanılıyor. Şunu da söyleyeyim, bir soru gelecek çünkü buradan biliyorum. Gerçekte olanı neye göre belirliyoruz? Hastaların sorunları mesela bizim tespit ettiğimiz şeylerle belirleniyor değil mi? Mesela mutfakta yangın kokusu geliyor diyor. Öyle bir şey olmadığını biz daha üzerinden kaidelere göre incelediğimizde gerçek olmayan olarak değerlendiriyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz mesela? Hazreti Muhammed diyor ki ben Allah'la konuşuyorum. Öbür adam da söylüyor ki mutfaktan yangın kokusu geliyor. Belki o da doğru söylüyor. Biz bunu neye göre belirliyoruz? Öyle bir soru gelebilir. Şizofreni hastaları çevresindeki insanların ajan olduğunu iddia eder ama onlar ajan değildir. Bu gerçek olmayan olarak belirlenebiliyor. Birisi dese ki ben Allah'tan vahiy alıyorum. Bu doğrudan şizofreniyle açıklanamaz. Zaten yangın kokusu aldığını söyleyen birisine de doğrudan şizofreni damgası vurulmuyor. Dediğim gibi bunun bir tanısı var. Peygamber ya da diğer insanlar için burada haber metodunu düşünebilirsiniz. Ya doğru söylüyordur, ya delidir, ya da sahtekardır, bilerek yalan söylüyordur. Şöyle düşünün, anneniz size evde yangın çıktığını söylese bu ihtimallerden birisine tabi olmak zorunda. Aksi muhal. Mesela yarın annem bana dese ki rüyamda Resulullah'ı gördüm. Ben buna inanırım. Doğru söylediğine kani olurum. Annemin bir yalancı olmadığını, aklının yerinde olduğunu biliyorum. Geriye doğru söylemesi kalıyor. Annemin rüyada peygamberimizi görmesi elle tutulan bir kanıt ile ispat edilemez diye bu annemi nasıl ki hasta yapmıyor. Allah'tan vahiy alıyorum diyen biri de hemen hasta olmuyor arkadaşlar bu dediğiyle. Bu yüzden gerçek değil dediğimiz şeylerin var olmadığı ispat edilebilecek ya da mantık kuralları dışında bir şey olursa o zaman gerçek değil diyebiliriz. Bu da gözlemle elde edilen verilerde hastalar için yapılıyor zaten. Yapılamayan böyle örnekler işin sadece ek kısmı, hastalığın olduğunu daha net bulgulardan ortaya çıkarmak için kullanılıyor. Aklı başında hiçbir doktor elinde kanıt olmadan aa Allah Allah konuştum diyor o zaman hasta bu falan demez. Şimdi Hazreti Muhammed'in biyografisi üzerinden ilerleyerek şizofreni olup olmadığına bakalım. Şizofreni hastaları kişisel hijyene dikkat etmez. Ama Resulullah kişisel hijyene önem vermiş. Bunu tavsiye bile ediyor. Şizofreni hastaları duygularını belirtemez. Resulullah'ın ise rahatsız olduğu bir durumda insanlar bunu onun yüzünden anlayabiliyorlar. Kendisinin ikrarla uyardığı da oluyor. Şizofrenilerin mimikleri donuk. Resulullah'ın ise yüzü çoğu zaman güleç. Sahabe ondan daha mütebessim birini görmediğini belirtiyor. Ek olarak hissettiği şeyleri yüzünde okuyabildiklerini söylüyor. Şizofrenilerin enerjileri yok. Resulullah'ın ise kendisi gerek savaş alanında, kervanlarda fiziki enerji gerekse geceleri teheccüd namazı kılarak mental enerji harcıyor. Üşengeçlik gibi hareketler kendisinde yok, hiçbir zaman da olmuyor. Karşısındakini konuşurken dinlemiyor şizofreniler. Resulullah ise konuşanı dinliyor, lafını bölmüyor. Karşıdakinin konuşması bittiğinde konuşmaya başlıyor. Şizofrenilerin karar verme güçlükleri var. Hazreti Muhammed'in hayatında böyle bir duruma rastlanmıyor.
Karar vermesi gereken yerde ikilem yaşamıyor. Şizofreni hastalarının odaklanma sorunları ve dikkat eksiklikleri var. Resulullah'ın böyle bir özelliği yok. Dikkatini bir şeye verdiği zaman git gel yaşamıyor. Odaklanması gereken hususlara ehemmiyetini verebiliyor. Şizofreniler asosyal oluyor. Hazreti Muhammed peygamberlik iddia etmeden önce de insanların arasında sosyal olarak bulunuyor. Peygamberlik sonrası da sosyalliği böyle devam ediyor. Her an insanların içerisinde bulunan, onlarla muhatap olan birisi için asosyal diyen asosyalliğin ne olduğunu bilmiyor diyebiliriz yani. Aktivitelerde ilgi düşüklükleri var şizofreni hastalarının. Resulullah ise sosyal, ailesel aktivitelerden kaçmamış, bunları hoş görmüş, yerine göre kendisi de katılmıştır. Şizofreniler yavaş hareket sergiliyorlar. Resulullah ise ne hızlı ne de yavaş hareket ediyor. Yürüdüğünde de böyle, vefatından önce rahatsızlığından dolayı yani yavaş hareket ediyor da bu vücudun zayıflamasıyla ilgili bir durum. Ruhsal bir sorun değil yani. Orada bayağı vücudu yoruluyor, o yüzden hareket edemiyor. Yoksa şizofreni hastaları fiziksel bir hastalıktan dolayı yavaş hareket ediyor değil. Şizofrenilerin uyku bozukluğu var. Resulullah'ın böyle bir bozukluğu olmadığını biliyoruz zaten. En koyu ateist bile bunu iddia etmez. Yani nitekim kendisi sabah namazı, gece namazı ve diğerlerini kılmış. Buna rağmen uyku problemi çekmiyor. Kaylule vesaire de yapıyor. Şizofrenilerin ışık ve gürültüye karşı hassasiyet sorunu var. Resulullah ise savaş ortamında onca gürültüye maruz kalmasına rağmen bir kriz yaşamıyor. Abartılı tepkiler veriyor şizofreni hastaları. Resulullah ise amcasını öldürüp kalbini söken, naaşını parçalayan birisini bile affediyor. Yaşadığı onca şeye rağmen sabrediyor, kimseyi kırmıyor, buna özen gösteriyor. Sevineceği, güleceği zaman da durumu abartmıyor, ayarında tutuyor. Mesela öyle siz Resulullah'ın kahkaha atarak güldüğü bir nakle rastladınız, rastlayamazsın. Abartılı tepkiler vermiyor, öyle yerden yere vurmuyor kendini. Mesela ağlayacağı zaman oğlu ölüyor. Ağlayacağı zaman da orasını burasını yırtmıyor Araplar gibi. Sadece gözünden damla düşüyor. Abartılı tepkiler yok hayatında. Şizofreniler düzensiz konuşmalar sergiliyorlar. Resulullah'ın ise insanlara yaptığı hutbe öyle etkili bir lisanla oluyor ki İnsanlar bu hutbeleri unutmuyorlar. Konuşmalarında karşı tarafa düzenli ve hoş biçimde konuşuyor mesela Resulullah. Şizofreniler uygun olmayan kişi veya nesnelere cinsel arzu duyabiliyorlar. Resulullah'ın ise böyle bir tavrı olmamış. Anormal karşılanan Hazreti Ayşe ile evlilik mevzusunu da açıkladım kanalda. Bakabilirsiniz. Şizofreniler insanlara güvenmiyorlar. Biliyorsunuz zaten mevzuyu. Resulullah ise Müslümanları kardeşleri olarak tek çatı altında topluyor. Birbirine güvenmeyi öğretiyor. Kendisi bunu yapamıyorsa insanlara da öğretemez. Böyle bir şey mümkün değil. Ve kendisi de güveniyor yani. Şizofreniler mutsuzluk, umutsuzluk, hevessizlik gibi sorunlar yaşıyor. Resulullah ise yaşadığı her sorunun karşısında Allah'a sığınıyor ve umudunu kaybetmiyor. Kalabalık ortamlarda zihinlerini inanılmaz kontrolde zorlanıyorlar. Resulullah ise kalabalık ortamlarda bulunuyor, insanlara tebliğ yapıyor, hutbeler veriyor, savaşlara giriyor ve bir kriz tarzında bir sorunla da karşılaşmıyor. Şizofreniler çabuk sinirleniyor. Resulullah ise normal bir insanın öfke kusacağı bir insan tavırlarına sabrediyor. Mesela Hazreti Hamza'nın başına gelen olayı biliyorsun. Benim amcama öyle bir şey yapılsa, o adam karşıma gelse ya belki ben tövben kabul olmadı bile diyebilirdim yani o öfkeyle, artık bilmiyorum. Resulullah'ta ama böyle bir durum yok. Son olarak da şizofrenilerin becerileri köreliyor. John Nash örneğindeki gibi. Peygamberde ise peygamberlik öncesi olsun sonrası olsun körelen bir becerisi yok. Velhasıl kelam şizofreni olmadığına nasıl kanaat getirdim? Yani öncelikle sunulan bir iddia oldu. Adamlar diyor ki Hazreti Muhammed Bir şizofreni. Ben de diyorum ki şizofreni ne? Bunu öğrenmem lazım. Şizofreni diyorsun abi, şizofren ne? Baktım şizofreni ne diye. Hastalığın etkileri nasıl oluyor? Buna baktım. Sonra da şizofreni hastalarıyla Hazreti Muhammed'in biyografisini karşılaştırdım. Bu buna uyuyor mu abi? Sen diyorsun ki bu adam bu hastalığa sahip. Bu hastalık bu adama uyuyor mu uymuyor mu o zaman? Bakalım diyorum. Bakıyorum hasta olduğuna dair bir varsayıma dayanacak delil yok. Uyuşmuyor bu ikisinin hayatı. O zaman şizofreni demek için de bir nedenimiz yok. Bir delilimiz yok. Bugün kabrinden kaldırıp da tıbbi bir teste de sokamayacağına göre bunu hiçbir şekilde ispatlayamayacaksın. Şu an kimin verileri daha güçlü? Benim verilerim daha güçlü. Niye? Sen diyorsun ki şizofren. Ben diyorum ki değil. Bakıyorsun hastalıkla uyuşuyor mu? Uyuşmuyor. Sen neye göre şizofren diyorsun o zaman? Sonra haber delili üzerinden inceleme yaptık. Kendisinin ruhsal bir sorunu olduğunu kabul edebileceğimiz şeyleri yapması mümkün olmadığı ve doğru söylemesinin baskın bir gerçek olmasından dolayı başka bir neden olarak da şizofreni demedim. Ha tabii bu şey değil, bu videonun konusu değil. Bu apayrı bir mevzu. Şizofreni genetik olarak da aktarılabiliyor. Söylemiştim bunu. Ancak Hazreti Muhammed'in atalarında, bildiğimiz isimlere sahip torunlarında falan böyle bir tespite rastlanmadı. Onların hayatına bakıyorsun, bir şizofreni hayatıyla uyuşmuyor. Yani genetik olduğunu düşündüğümüzde bakıyorsun genetik olarak da uyuşmuyor. Hiçbir şekilde uyuşmuyor. O yüzden diyorum ki Hazreti Muhammed şizofreni değil. Hazreti Muhammed'e şizofreni diyenler şizofrenin ta kendileri.